Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıklarını video açıklamasında bulabilirsiniz. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 sistemlerini alması sonucu ABD, Türkiye'yi F-35 programından çıkarmıştı. Motivasyonunun büyük bir bölümünü yerli savaş uçağını geliştirmeye veren Türkiye, başka bir ülkeden jet alma fikrine de kapıyı kapatmamıştı. Bu konuda ilk seçenek olarak ise Rus uçakları masaya geliyor. Türkiye ve Rusya jetlerin tedarikinin mümkün olduğunu söylese de bugüne kadar herhangi bir resmi anlaşma imzalanmadı. Bloomberg'de yayınlanan bir haberde ise Türkiye'nin son ürettiği ve savaşta başarılı olan İHA sistemleri, Pakistan ile olan savunma sanayi ilişkileri ve Rusya'dan olası savaş uçağı tedariki mevzusu masaya yatırıldı. İki ülke arasındaki görüşmelerden haberdar bir kaynağa dayandırılan bilgiye göre Türkiye Rusya'dan Su-35 savaş uçaklarını satın alıp bunlara yerli sistemler eklemek istedi. Ancak Moskova bu teklifi reddetti. Habere göre Türkiye'nin Pakistan ile de beraber uçak ve füze üretimi isteği vardı. Haberde bu görüşmelerin de olumsuz sonuçlandığı kaydedildi. Türkiye'nin SİHA alanında lider bir konuma ulaştığını aktaran Bloomberg, Batı'nın bu durumdan ciddi anlamda rahatsız olduğunu belirtti. Haberde Erdoğan'ın SİHA'larının askeri itici güce dönüşmesi NATO müttefiklerini rahatsız ediyor ifadelerine yer verildi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, Libya'ya duyurusu yapılmadan düzenlediği ziyarette AB ile Libya arasında işbirliğinin geliştirileceği mesajını verdi. AB yetkililerinin verdiği bilgiye göre Michel, başkent Trablus'ta Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed Yunus El Menfi ve Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başkanı Abdülhamit Dibeybe ve Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin Dışişleri Bakanı Necla El Menguş ile görüştü. Michel, sosyal medyada Libya'daki temasları hakkında yaptığı paylaşımda Trablus'a umut ve zorlukların bulunduğu bir dönemde gittiğini belirterek Avrupa Birliği Libya halkı ve yeni yönetiminin yanındadır. Birlik içinde egemen ve müreffeh bir Libya'ya desteğimizi artırmaya hazırız ifadesini kullandı. Görüşmeler hakkında bilgi veren AB yetkilileri ise Michel'in ekonomik toparlanma, yönetim, hizmetler, istikrar ve güvenlik, hukukun üstünlüğü, insan hakları, cinsiyet eşitliği ve göç gibi konularda ortak çalışmaları artırmaya hazır oldukları mesajını verdiğini kaydetti. Bir AB yetkilisi Michel'in Libya'daki geçiş sürecinde hükümeti ve Libya halkını nasıl destekleyebileceği konusunda somut bir takım öneriler sunduğunu aktardı. Libya'da istikrar, birlik ve egemenliğin sağlanması ve sürdürülmesinde ön koşul olarak yabancı savaşçıların ve askerlerin ülkeden ayrılması olduğunu savundu ve ülkedeki ateşkes ile Birleşmiş Milletler silah ambargosuna saygı duyulmasının önem taşıdığını ifade etti. Avrupa Birliği'nin Libya'daki büyükelçisinin de bu ay sonunda Trablus'a kalıcı olarak döneceği kaydedildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye üstü kapalı yeni bir tehdit daha geldi. ABD'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, ülkesinin Türkiye ile olan ilişkilerine dair bir açıklama yaptı. Jeffrey, ABD'nin S-400 konusunu artık kabullendiğini belirterek Türkiye S-400'leri elinde tutar ve bunun gibi kayda değer büyük başka Rus silahları almaz, ABD yaptırımları korur. Şu an zaten var ki Türk ekonomisi üzerinde ciddi bir etkisi olmadı. Bu şekilde devam eder. Konu gündeme gelirse iki tarafta pozisyonunu korur dedi. Türk-Amerikan ilişkilerinin bugününü ve muhtemel seyrini değerlendiren Jeffrey, ilişkilerin bugün çok da yakın olmadığına işaret ederek şu an ilişkilerde bir sakinleşme döneminde olduğumuzu düşünüyorum. 6 ay sonra ilişkilerin ne durumda olduğuna yeniden bakalım. Daha iyi olacağına eminim dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili şu anki pozisyonunu aktaran açıklamalar yaptı. Erdoğan, 1936 yılında Boğazlarla ilgisi olmayan devletlerle Montreux Sözleşmesi'ni imzaladık. Dönemin şartlarında önemli bir kazanımdır. Boğazlardaki gemi trafiğinin yer yer seyir trafiğini tehdit edecek olması da meselenin ayrı boyutudur. Daha iyisi için imkan bulana kadar bu sözleşmeye devam ediyoruz. Bu sözleşme ile ilgili diplomaside, medyada birçok görüş ortaya konulmuştur. Bugün de sözleşme tüm boyutlarıyla tartışmaya devam etmektedir. Hiç kimse akademideki, medyadaki tartışmalar sebebiyle kimsenin yakasına yapışmamış, meseleyi farklı mecralara çekmeye çalışmamıştır. Fakat önceki gece yayınlanan bu bildiri bu kapsam dışındadır. Bu bizim egemenlik mücadelemizdir. Peki biz İstanbul Boğazı'nda egemen miyiz? Maalesef. Bilhassa Kanal İstanbul, Boğaz'daki egemenliğimizi tahsis edecektir. Vazifem Türkiye'nin ve milletimin hak ve menfaatleri ne gerekiyorsa onu yapmaktır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca Montreux'den çıkmakla ilgili bir çalışmamız yok. Fakat gelecekte böyle bir sonuç çıkarsa önümüze gelen her şeyi detaylıca değerlendirmekten de kaçınmayız ifadelerini kullandı. Rus kozmonot Yuri Gagarin'in 12 Nisan 1961'de Vostok 1 uzay mekiği ile uzaya çıkan ilk insan olmasının 60. yıl dönümü öncesinde Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Hüseyin Yıldırım, Rus basınına Ankara ile Moskova arasında uzay alanındaki işbirliğine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yıldırım, amaçlarımıza uygun olarak belirlediğimiz ülkelerle ve uluslararası kuruluşlarla ilişkiler kuruyoruz. Rusya'da dahil bir dizi ülkeyle ortak işbirliği koşullarında hali hazırda çalışmalar yaptığımızı dikkate alırsak uzay alanında işbirliği ile ilgili anlaşmaları yakın zamanda imzalamayı planlıyoruz dedi. Uzayın keşfinin ileri teknolojiler gerektiren çok zor ve pahalı bir çalışma olduğunu kaydeden Yıldırım, bu nedenle uluslararası işbirliği bu alanda büyük bir rol oynuyor. Uluslararası düzeyde amacımız bölgesel partnerler ve komşularımızla sağlam partnerlik ilişkileri kurmak. Rusya'yı ele alırsak birçok uzay faaliyeti alanında büyük fırsatlara sahibiz. Karşılıklı fayda sağlayan işbirliği ilkesine dayalı sağlam partnerlik ilişkileri geliştirirsek çok daha hızlı ilerleyebileceğimizi düşünüyoruz ifadelerini kullandı.
Rusya ve Ukrayna arasında yükselen savaş sesleri gücünü giderek artırıyor. İki ülke arasında siyasi krize neden olan Donbas bölgesinde çıkan çatışmalarda Ukraynalı askerlerin ölmesinin ardından bölgede gerilim artmış, Moskova yönetimi olası bir savaşta bölgeyi yerle bir ederiz mesajını vermişti. Moskova yönetimi son günlerde işgal ettiği topraklara çok sayıda tank dahil askeri araç yığdı. Kremlin ise her defasında yaptığı açıklama ile böyle bir durum olmadığını iddia ediyor. Ancak yerel medyanın geçtiği görüntüler Moskova'yı tamamen yalanlıyor. Rus sosyal ağlarında da paylaşılan görüntülerde Rusya'nın bölgeye onlarca tank ve askeri araç sevk ettiği görülüyor. Görüntülerde ayrıca Türk SİHA'larından kaçmayı başaramayan hava savunma sistemi Pantsir S-1'ler de var. Sınır hattına gönderilen askeri teçhizatın nitelik ve niceliği incelendiğinde Rusya, Ukrayna ile olası savaşa hazırlanıyor çıkarımı yapıldı. Öte yandan Mısırlı gazeteci Sabır Meşhur, Ukrayna ile Rusya arasında yaşanan Donbas meselesine ilişkin Moskova basınına yansıyan haberleri değerlendirdi. Rus ve dünya basınının haberlerini mercek altına alan Meşhur, Moskova'ya yakın kaynakların Türk askeri uçaklarının Ukrayna tarafında olduğunu ve sürekli bu tarz haberler yaptığını söyledi. Meşhur, Rus basınında yer alan diğer haberlerde ise Türk askeri uzmanların Ukrayna'da olduğu ve Rus ordusunun Ukrayna'yı abluka altına alma girişiminin Türk uçakları ile engellediği şeklinde haberlerin olduğunu belirtti. Ekonomik krizde olan Yunanistan limanlarını satmaya devam ediyor. Ekonomik çıkmazın eşiğinde olan Yunanistan stratejik limanlarını bir bir elinden çıkarıyor. Daha önce stratejik öneme sahip Dede Ağaç, Elefsina ve Skaramanga limanlarının ardından şimdi de Heraklion limanını satışa çıkarıldı. Girit Adası'nın Kandiye bölgesindeki limanın çoğunluk hissesinin satışı için ihale açtı. Ülkedeki özelleştirme ajansı yaptığı açıklamada yatırımcıların Heraklion limanının %67 hissesi için 30 Temmuz'a kadar teklifte bulunabileceğini bildirdi. Liman yolcu gemilerine, feribotlara ve yük gemilerine hizmet ediyor. Ürdün'deki darbe girişimi kapsamında gözaltına tutulan Veliaht Prens Hamza bin Hüseyin'e Mossad ajanı bir İsrail iş adamının yardım ettiği iddia edildi. ABD merkezli haber sitesi Axios, Ürdün'de dış güçlerle birlikte ülkenin güvenliğini hedef alan bir takım faaliyetlere karışmakla suçlanan Prens Hamza'nın ev hapsinde tutulması ve üst düzey isimlerin gözaltına alınması ile ilgili yeni bir iddia ortaya attı. Axios, İsrailli iş insanı Roy Shaposnik'in prense yardım ettiğini öne sürdü. Ürdün Dışişleri Bakanı Eymen Es-Safedi'nin dün düzenlediği basın toplantısında dış güvenlik servisleriyle bağlantılı birinin Prens Hamza'nın eşiyle iletişime geçip kendilerini yurt dışına çıkarmayı teklif ettiğini söylediğinin anımsatıldığı haberde bahsedilen kişinin Shaposnik olduğu kaydedildi. Ürdün yönetiminin ABD hükümetiyle de ilişkileri olan Shaposnik'i Mossad ile bağlantılı olmakla suçladığı belirtildi. Öte yandan Axios muhabiri Barak Ravid, Shaposnik'in kendisiyle iletişime geçtiğini ve Ürdün hükümetinin darbeye yardım suçlamalarını reddettiğini belirtti. Shaposnik'in hiçbir zaman Mossad ile bağı olmadığını söylediğini aktaran Ravid, arkadaşlık ilişkilerinden dolayı Prens Hamza ve ailesine yardım teklif ettiğini de kabul ettiğini belirtti.
Arkadaşlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.